Siber güvenlikte uzman yetiştirirken ne yapmalıyız?
Siber güvenlikte uzman yetiştirirken eğitimi en önce, en başa koymalıyız ve erken yaşta eğitime bence önem vermeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Burada bugün bu etkinlikte görüyoruz, lise öğrencilerimiz var, katılmışlar, bence çok doğru.
Evet.
Belki bir sonraki etkinlikte daha bile öne çekilebilir bu yaş grubu. İlkokul öğrencileri, ortaokul öğrencilerinin erken yaşta bu farkındalığı kazandırılması bence sonrasında siber güvenliğe önemli katkılar sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, bir sorum daha var. Bir kurum siber güvenlik ile ilgili en çok neye yatırım yapmalıdır?
Yine eğitim diyeceğim. <laughs> Çok önemli.
Her şeyin başı eğitim zaten.
Evet, kesinlikle bence eğitime yatırım yapmalı. Çünkü dijital dönüşüm çağındayız.
Hı hı.
Siber güvenlik çok önemli. Riskler her geçen gün artıyor, farklılaşıyor, çeşitleniyor.
Hı hı.
O yüzden de sürekli eğitimle güncel kalmak, bir taraftan yeni istihdam yaratırken, yeni insan gücü, insan beyni yetiştirirken diğer taraftan da var olanları da bence güncele uydurmak için eğitimi sürekli hale getirmek çok önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.